Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu diziyi çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Dizimizin yeni bölümünün çıkmasına da az kaldı. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Ben de en az sizler kadar heyecanlıyım. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.